Herkese merhaba. Bugün sizlere çiçekli motif nasıl yapılır onu göstereceğim. üç renk kullanıyorum. Önce beyazla başlayacağım. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Ardından halkanın içinden geçerek bir tane sıkı zincir çekiyorum ve bir, iki, üç. üç zincir çekerek artırdım. Tekrar halkaya batarak toplam on iki tane ikili trabzan yapacağım. Başlangıçta çektiğimiz üçlü zinciri de bir e, trabzan sayıyorum. Dolayısıyla onunla beraber on iki tane olacak. Şu arkadaki ipi gerdiriyorum ve tepe zincirine batarak kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane sıkı zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şu arkadaki fazlalık ipi de kısa tutarak kestim ve motifin ortasındaki beyaz noktayı yapmış olduk. Şimdi sarı ipimi alarak etrafını döneceğim. Sarı ipimle bir tane sıkı zincir çekiyorum. Sonrasında artırıyorum ve beyaz motifimi alarak şurada ilk zincire batıyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım. Şu beyaz ipimi de arkadan yürüteceğim kaybetmek için. Şöyle aldım. Artırdım. Aynı noktaya batarak toplamda beş tane ikili trabzan yapacağım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şöyle biraz uzatarak bırakıyorum ve ilk zincirim şuradaki bakın. Birinci ikili trabzanın tepe zincirine batarak ilmeğimi oradan çıkardım. bir, iki. iki zincir çektim ve artırdım. Şimdi bir yandakine batacağız. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağım. Birinci, beş tane ikili trabzan yapacağım yine. Aynı yere batıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Birazcık uzatıyorum ve ilk yerdeki şu birinci ikili trabzana batarak ilmeği çıkardım. İki tane zincir çektim. Artırdım. Bir yandakine batarak yine beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Biraz uzatıyorum. Birinci ikili trabzanın tepesine batarak ilmeğimi oradan çıkaracağım. Ve iki tane zincir çekiyorum. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi şuradaki motifin sarı kısmını yapıyoruz şu anda. Bütün tepe zincirlerine batarak aynı işlemi tekrarlayacağım.
Son ilmeğime batarak beş tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tepe noktasından alıyorum ilmeğimi, birleştirdim. bir, iki. iki zincir çekiyorum ve ilk başladığım noktada bakın şuradaki tepe zincirini batarak kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Bir tane sıkı zincir çektim ve ipimi kestim. Gördüğünüz gibi çiçek motifini oluşturduk. Şimdi etrafını yeşil iple döneceğim. İpimi aldım. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ve şimdi yapacağımız noktalar şu çiçek yapraklarının olduğu şu sarı yerlerin aralarındaki boşluklar bakın. Şurada görünen boşluklar. Oraları yapacağız. Artırıyorum bir tane. Şu yeşil ipi arkadan tutuyorum. Artırdım. Sonrasında ilk boşluğuma batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, artırdım, aynı yere batıyorum. iki, artırdım, üç. iki tane zincir çekiyorum. Artırdım. bir, iki, üç. Burası köşe noktamız olduğu için üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi artırıyorum. Yandaki boşluğa geçiyorum. Hiç arada zincir çekmeden. Buraya da yarım trabzan yapacağım. üç tane. Yani hepsini birlikte alıyorum. Artırdım, battım. Hepsini birlikte aldım. Artırdım, battım. Hepsini birlikte aldım. üç tane yaptım. Artırıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Yine üç tane yarım trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi tekrar köşe noktasını yapacağım. Artırıyorum. Yan tarafa batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. İkinci köşe noktamızı yaptık. Şimdi aynı işlemi tekrar ederek etrafını döneceğim. Ee, köşe noktasına geldiğimde üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu aradaki iki noktaya da üç tane yarım trabzan, üç tane yarım trabzan yapıyorum. Tekrar köşe noktasına geleceğim. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi batarak üç tane yarım trabzan yapıyorum. Sonrasında şuradaki tepe noktasıyla birleştireceğim. Kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çekerek üste çıkıyorum. İlk sırayı yaptık. Şimdi bir üst sırasını yapacağız. Artırıyorum. Şimdi şurada ilk birleştirdiğim noktada bakın köşe noktasını yaptığım yer üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapmıştık. Artırdım. Oradaki boşluğa batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Aynı nokta üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Artırıyorum. Bir sonraki boşluğa batacağım. Şuraya. Bu sefer yarım trabzan yapmayacağız. İkili trabzan yapacağız. üç tane. bir, iki, üç. Artırdım. Yan boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Bir yan boşluğa batıyorum. Tekrar üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Artırdım. Köşe noktaya geldik. Yine köşe noktaya geldim. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane de ikili trabzan yapacağım. Köşeyi yaptım. Tekrar yan tarafa geçtim. Bu kenar noktalarda e, üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Yarım trabzan yapmıyoruz. Köşeye geldiğimde aynı işlemi uyguluyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Sıra başına kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Son üç tane ikili trabzan yaptım ve şuraya geldik. E, alt sıradan üst sıraya geçerken üç tane zincir çekmiştik. Onu bir trabzan sayacağım. Artırdım. Boşluğa batıyorum. iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Dediğim gibi şunu üçüncü sayıyorum. Şuradaki tepe noktasına batarak kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane de sıkı zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın oradaki üçlü zincir buranın ikili trabzanı olmuş oldu. Biraz düzeltiyoruz motifimizi ve şuradaki ipi alt taraftan alarak keseceğim. Bu şekilde motifimiz hazır.